Arkadaşlar merhaba, hepiniz Fiziğin Frekansı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle on birinci sınıf fizik kitaplarından Ata Yayıncılığın itme ve momentum konusunun bölümü değerlendirelim kısımlarının sorularını çözeceğiz. Hadi gelin hemen başlayalım. Şimdi ilk sorumuz, iki bin kilogram kütleli bir araç otuz metre bölü saniye hızla hareket ederken sürücü frene yavaşça bastığında on iki saniyede, çok sert bastığında dört saniyede, duvara çarparak ise sıfır nokta üç saniyede durabiliyor. Buna göre frene ba-, e, yavaş basılmasıyla oluşan kuvveti bulun demiş. Hemen A şıkkına bakıyorum. F çarpı T eşittir delta P. Delta P dediğimiz şeyi yerine yazalım. F çarpı T eşittir M çarpı V son eksi M çarpı V ilk yapıyorum. F'imiz ne kadarmış onu soruyor bizden. Zamanımız, e, otuz ile on iki saniye eşittir kütlesi iki bin çarpı V son sıfır zaten eksi iki bin çarpı V ilkimiz ne kadar? otuz. Şimdi buradan F çarpı on iki eşittir. Zaten şurası sıfır. Burası da altmış bin mi yapar? altmış bin yapar. F eşittir buradan altmış bin bölü on ikiden beş bin Newton yapacaktır. Evet arkadaşlar, frene yavaşça basılmasıyla bu olmuş. Frene çok sert basarsa B şıkkı eşittir diyoruz. F çarpı T eşittir M çarpı V son eksi M çarpı V ilk yapıyoruz. F'imiz ne kadar? Bakıyorum, onu sormuş zaten bize. Zamanımız dört saniyede durmuş bu sefer. M çarpı V sonu zaten sıfır. Eksi M çarpı V ilki iki bin çarpı otuz dedik. Şimdi buradan iki bin çarpı otuz zaten altmış bin yapıyor. dörde böldüğümüz zaman da F eşittir on beş bin Newton gelecektir. Şimdi gelelim C şıkkına. C şıkkını da şuraya çözelim. F çarpı T eşittir M çarpı V son eksi M çarpı V ilk yapacağız yine. F çarpı üç bölü yüz diyorum. sıfır üç saniye eşittir sıfır eksi, hatta şunları da şöyle söyleyelim arkadaşlar, şuralar eksi, eksi beş bin ve eksi on beş bin olarak yazacağız. Ee, şurası altmış bindi. yüz ile çarparsam altı yüz bin, üçe bölersem F eşittir iki yüz bin Newton yine eksi olarak yazacağız. Evet. Şimdi hemen ikinci soruya bakalım.
Bir hokey oyuncusu hokey diski üzerine kırk Newton'luk sabit bir kuvveti sıfır nokta on altı saniye uygulayarak atış yaparsa diske verdiği itme ne olur? Arkadaşlar I eşittir F çarpı T yapacaksın. I eşittir. F'imiz ne kadarmış? kırk Newton çarpı on altı saniye sıfır on altı on altı bölü yüz yapıyorum. Bu sıfırlar gitti. Ee, kırk, yirmi dört, altmış dört bölü on. Bu da ne gelir gençler? altı virgül dört gelecektir. Kütlesi üç kilogram olan cisme altı Newton'luk sabit bir kuvvet on saniye boyunca uygulanıyor. Cismin momentum ve hız değişimini bulunuz. Bakın kütlesi üç kilogram olan cisme altı Newton'luk sabit bir kuvvet on saniye boyunca uygulanmış. Cismin momentum değişimi. Cisme uygulanan itme onun momentum değişimine eşittir. Yani F çarpı T eşittir delta P'dir. Arkadaşlar F'imiz ne kadarmış? altı Newton. Zaman on saniye. Eşittir delta P. O halde bizim delta P'miz ne çıktı bakın? altmış Newton altmış çıktı. Cismin momentum değişimi ve hız değişimi. Şimdi bakın delta P nedir? M çarpı V son eksi M çarpı V ilktir. Başlangıçta V ilki sıfır duruyor. Son durumda delta P değerimiz eşittir M çarpı V sona eşit olmak zorunda. Delta P'yi de altmış bulduk. Eşittir. Kütlesi ne kadarmış? üç kilogram çarpı V son. V son hızımız ne geldi? yirmi geldi. E başlangıç hızım neydi? V ilk sıfır. O halde delta V eşittir yirmi eksi sıfırdan yirmi gelecektir. Şimdi dördüncü soru. Arkadaşlar bir cisim F kuvvetiyle e, etkisinde delta T süresince yol alıyor. Bu verilerle niceliklerinden hangileri hesaplanabilir? Bakın F kuvvetinin etkisinde delta T süre yol alıyor. F çarpı delta T. Bizim neyimiz arkadaşlar? İtmemiz değil mi? Ayrıyetten neyimiz? Momentum değişimimiz. O zaman uygulanan itme bulunabilir. Bakın momentum değişimi bulunabilir. İşte burada. O halde cevabımız ne olur? bir ve üç olur. Şimdi beşinci soruya bakıyoruz. M kütleli bir cismin momentum zaman grafiği. Bu bilgilerle niceliklerinden hangileri bulunabilir? Arkadaşlar bakın ee, şurası bizim neyimiz oldu? Momentum değişimimiz delta P. Şurası Zaman değişimimiz değil mi? Delta T. O zaman F çarpı delta T eşittir delta P'dir. Doğru mu? F eşittir delta P bölü delta T yapar. Yani bu grafiğin eğimi bana net kuvveti verecektir. Şimdi M kütleli bir cisim diyor. M'i de belli. E, F belli. M belli. O halde F eşittir M çarpı A'ya göre cismin ivmesini bulabilir miyim? Evet, bulabilirim. Ee, peki başlangıçta momentumu sıfır. Son durumda bir momentumu var. E biz F'i belirledik. E T zamanı da belli zaten değil mi? Evet. O halde bunun momentum değişimi belli. Kütlesi de belli olduğuna göre arkadaşlar. Bakın delta P'yi biliyorum. Eşittir M çarpı V son eksi M çarpı V ilk. E zaten şurası sıfır. E delta P'mizin değeri var. E kütle biliniyor. E V son hızı ne yapabilirim? Bulabilirim. O halde bunu da bulmuş oluyoruz. Altıncı soru. Yer çekimi ivmesinin G olduğu bir yerde M kütleli bir cisim H yüksekliğinden V sıfır yatay hızıyla fırlatılmıştır. Bakın. Şu şekilde bir cismimiz var. V sıfır yatay hızıyla fırlatılıyor. Yer çekimi ivmesi belli. H yüksekliğinden H belli. Bir cismin momentumu yere çarpıncaya kadar geçen sürede delta P kadar değişiyor. Arkadaşlar bakın. Aşağı doğru inerken yatay hızım değişmiyor. Sabit. V sıfır. Ama aşağı doğru bir düşey hız oldu. Düşey hız olduğu için aşağı doğru ne değişti? Momentumu değişti değil mi? Hangisi? Düşey momentumu değişti. Şimdi geçen sürede delta P değişiyor. Evet, delta P niceliği G, M, H, V sıfır ve X niceliklerinden hangilerinden bağımsızdır? Arkadaşlar H eşittir ee, V sıfır çarpı T eksi bir bölü iki G T kare formülünden ilk hız olmadığı için serbest düşmede burası gidiyor. O zaman H eşittir bir bölü iki G T kare kalıyor. Yani yükseklikte geçen süreyi ben bulabilmem için H ve e, G önemli değil mi? Evet, önemli. Peki H gitti. Şimdi şurayı bir sileyim.
H önemli, G önemli. Çünkü zaman değişecek. Peki arkadaşlar, e, G'nin olabilmesi için kütle önemli mi? Evet önemli. Çünkü F eşittir M çarpı A'dan. Burada e, kütlesi ne kadarsa ivmesi ona göre ne yapacak arkadaşlar? Değişecek değil mi? Peki hangisinden bağımsız? Bakın yatay hız değişmediği için yatay hızdan bağımsız. Ayrıyetten X yatay hızla değişeceği için ondan da bağımsız. Yani cevabımız V sıfır ve X olmuş olur. Yedinci soruya geçiyoruz. Durmakta olan altı kilogram kütleli cisim bir, bir patlama ile kütleleri farklı üç parçaya ayrılıyor. Hmm, başlangıçta duruyor. O zaman bunun P ilk momentumu nedir çocuklar? Sıfırdır. Aynı düzlem üzerine kalan üç parçanın ikisi şekilde gösterildiğine göre üçüncü parça hangi yönde ve kaç metre bölü saniye hızla hareket eder? Arkadaşlar başlangıç momentumum sıfır olduğu için son durumda bu parçaların momentumları toplamı da sıfır olmak zorunda. O halde hemen ben şunun bir momentumunu bulalım. Bak aşağı doğru olan momentumunu, yatayda olan momentumunu buluyorum. Şimdi bak altmış derece buraysa burası da altmış derece. O halde hemen bunların yatay hız bileşenlerini ne yapalım? Belirleyelim. Hızı neymiş V ikinin? üçmüş. O halde üç ise şurası doksan, bura otuzun karşısına denk gelir. otuzun karşısında bir buçuk olur hızı. Şurası da bir buçuk kök üç olur. Şimdi oluşan momentumlara bakalım. Sol tarafa doğru bir çarpı altıdan altılık bir momentum oluşmuş. Sağ tarafa doğru iki çarpı bir buçuktan iki çarpı bir buçuktan üçlük bir momentum oluşmuş. Aşağı doğru bir buçuk çarpı ikiden üç kök üçlük bir momentum oluşmuş. O zaman bizim bu olayı dengeleyebilmemiz için bakın yukarı doğru üç kök üçlük bir momentum oluşması lazım. Sağa doğru üçlük bir momentum oluşması lazım. Ve üç kök üç, üç baktım.
Şimdi şu tarafa doğru tam ortasından oluşacak momentumumuz ne olması lazım arkadaşlar? Biri üç, biri üç kök üç ise şurası da altı olması lazım. Peki momentumum altıymış. Kütlesi ne kadar ona bakalım. altı kilogramlık cisim. E iki burada, bir burada. Buna ne kaldı? üç. Kütlesi üçmüş. O halde benim aradığım şey hızı kaç? Bak iki. Evet. Hemen bir sonraki soruya bakıyoruz. M bir eşittir iki kilogram, M iki eşittir iki kilogram ve M üç eşittir üç kilogram kütleli üç cisim görsel bir yedi kırk birdeki gibi bir doğru üzerinde durmaktayken M bir kütleli olan cisim on dört metre bölü saniye hızla hareket ediyor. Bakın ee, doğru üzerinde durmaktayken şunun hızı sıfır, bunun hızı sıfırmış, o da duruyormuş. Önce M bir kütleli cisim ile M iki kütleli, sonra da bu iki cisim M üç kütleli ile esnek olmayan çarpışmalar yaparak birbirlerine yapışıyorlar. Kütlelerin bu iki çarpışma sonrası ortak hızı nedir? Bak ilk önce birinci ile ikinci arasında ortak hız bulacağız. Hemen yazalım. M bir çarpı V bir artı M iki çarpı V iki eşittir M bir artı M iki çarpı V ortak diyorum. M bir dediğimiz şey yazalım. iki çarpı on dört artı M iki iki çarpı sıfır eşittir. Kütleler toplamı dört çarpı V ortak. Şimdi yirmi sekiz eşittir dört V ortaksa yirmi sekiz bölü dört eşittir V ortak hızımız yaptı. V ortak hızımız ne geldi arkadaşlar? yedi. Yani şu ikisi yedi ortak hızı. O halde ne demek bu? Şurada dört kilogramlık cisim bu tarafa doğru yedi metre bölü saniye hızla gelip üç kilogramlık durgun cisme çarpacak. Şimdi bunu yapıyorum. dört çarpı yedi artı üç çarpı sıfır eşittir. Kütleler toplamı dört artı üç çarpı V ortak iki üssü. dört kere yedi yirmi sekiz eşittir. yedi çarpı V ortak iki üssü V ortak iki üssü eşittir. Ne geldi bak? dört metre bölü saniye hızla ne yapmış arkadaşlar? Yapıştıktan sonra beraber hareket etmişler. Evet, hemen bir sonraki sorumuza bakıyoruz. dokuzuncu sorumuza.
Dokuzuncu sorumuzda görsel bir yedi kırk ikideki iki M kütleli K cismi V bir hızıyla artı X yönünde, M kütleli L cismi de V iki hızıyla artı Y yönünde gidiyor. Hmm. O noktasında çarpışarak birbirlerine yapışıyorlar. Güzel. Ee, yapışık cismin hızı X ekseni ile elli üç derecelik açı yaptığına göre V bir bölü V iki oranı nedir demiş arkadaşlar. Şimdi bakın. Bunun bir bu tarafa doğru momentumu oluşmuş. Bir de bu tarafa doğru momentum oluşmuş. Şimdi şu oluşan momentum dört K değerine sahip. Bu oluşan momentum üç K değerine sahip. Çünkü doksanın karşısı buraysa otuz yedinin karşısı şurası üç K yapar. elli üçün karşısı direkt karşıya denk gelir, yani dört K'dır. O halde yazıyorum bak. dört tane K eşittir M çarpı V iki bölü üç tane K eşittir iki M çarpı V bir yazdım. K'lar gitti mi? Gitti. Aslında şurayı da şöyle yazalım. dört bölü üç eşittir V iki, bak M'ler de gidiyor. Bölü iki V bir. Bize neyi soruyor? V bir bölü V iki. Karşı tarafa at. sekiz tane V bir eşittir üç tane V iki. V iki alta bunu buraya atıyorum. V bir bölü V iki eşittir. Ne geldi buradan? üç bölü sekiz gelmiş oldu. Evet. Şimdi on numaralı soruya bakıyoruz. Kütlesi iki kilogram ve momentumu kırk olan bir cisim bir çarpışma sonucunda momentumunun yarısını kaybediyor. Hmm, momentumu yirmiye düşüyormuş. Cisim bu çarpışmada kaç jüllük enerji kaybetmiştir? Bak şimdi. Kütlesi iki kilogram, momentumu kırk. P eşittir M çarpı V yazdım. P'si kırkmış. M çarpı V'si, M'i belli. M'ini yazalım. M'i iki çarpı V. V eşittir yirmi. Şimdi arkadaşlar bakın. bir bölü iki çarpı kütlesi iki çarpı yirminin karesi dört yüz eşittir. Ee, dört yüz jüllük bir enerjisi varmış. E momentumunun yarısını kaybetmiş. Yarısını kaybettiğine göre momentumu hızı ona düşmüş. Şöyle ola diyelim. yirmi eşittir iki çarpı V üssü. O halde V üssü on oldu. Yaz yerine bir bölü iki çarpı iki çarpı onun karesi yüz. E, son enerjisi ne oldu? yüz oldu. E, bunları birbirinden çıkartırsam ne kadarını kaybetmiş oldu? üç yüz joule kaybetmiş oldu. Şimdi şöyle de bir şey var. Kinetik enerji formülünü ben momentumla nasıl yaparım? bir bölü iki çarpı m çarpı v kare ya. Ben bunu şöyle yazmak istiyorum. Her iki tarafı m ile çarpıp m'e bölüyorum. O halde E K eşittir bir bölü iki çarpı m kare çarpı v kare bölü m oldu. E şurası zaten M V'nin karesi ya. Momentumun karesi olur. O halde E K eşittir P kare bölü iki M olmuş olur. Evet. Geldik son soru. Yerden yukarı doğru yatayla otuz derecelik açı yapacak şekilde atılan bir kilogram kütleli bir cismim var. otuz dereceyle atılmış. bir kilogram kütleli cisim var. Yere on metre bölü saniyelik hızla çarpmış. Bak şimdi. Şöyle atılmış. Yere on metre bölü saniyeyle çarpmış. O zaman bura on. Demek ki otuzun karşısındaki şurası kaç? beş. Değil mi? Evet. Cismin momentum değişimi nedir? Bak şimdi. Delta P eşittir M çarpı V son eksi M çarpı V ilk. Arkadaşlar şuradaki hız değişmeyeceği için ben şuradaki momentum değişimini yazmam lazım. O halde tam buraya geldiğinde aşağı doğru olan hızı eksi beştir. O halde delta P eşittir kütlesi bir çarpı eksi beş eksi kütlesi bir çarpı ilk hızı ne? beş. O halde delta P eşittir ne oldu? Eksi on olmuş oldu. Evet gençler. Eksi işareti demek aşağı doğru olduğu anlamına geliyor. Ee, gördüğünüz gibi bölümü değerlendirelim kısmının sorularını e, muhtemelen sen e, momentumu izlemeden atmış olacağım. E, sana verdiğim sözü tutmuş olacağım. O yüzden ben de mutluyum. İnşallah sen de mutlu olmuş olursun. E, momentum son diye düşünüyorum yazılı ile ilgili. Tork'tan zannetmiyorum ama birkaç gün içerisinde Tork'u da atacağım. Eğer e, Tork'ta yazılı da var hocam derseniz yorumlara yazın. Onu da hızlandırabilirim. O yüzden e, sizden geri dönüşler beklemem lazım. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. İnşallah çok güzel bir yazılı geçirir. Yüzleri alırsın. Yazılıdan sonra benimle çalışmışsan e, aldığın notları da yorumlara yazmanı bekliyorum.